Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. bin aboneye ulaştık. Çok teşekkür ediyorum herkese. Abone olanlara, olmayanlara da abone olmayı rica ediyorum. Abone olurlarsa sevinirim. Ee, bugün bir tane Wonder Puzzle diye bir etkinlik geldi arkadaşlar. Sağ oktan gördüğünüz gibi günlük görevleri tamamlayıp buradan aydınlat deyip buradan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Aydınlat. Burayı komple tamamlayınca kal-, kalıcı elbise veriyor. Üst, etek ve ayakkabılı çorap, işte neyse. Güzel elbisesi olmayanlara, oyuna yeni başlayanlara ve işte ne derler mükemmelliyetçi ödülünü almak isteyenlere elbiseleri buradan bu şekilde toplayarak alabilirler arkadaşlar. E, bir de Godzilla'lar geri geldi maalesef. U C basanların U C'si gittiği yetmiyormuş gibi. Gördüğünüz gibi ban pick var ortada. Oradan üç tane eşyayı banlıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane destansı kırmızı, bir tane efsanevi pembe, bir de epik mor olanlardan banlıyorsunuz. Onlar size çıkmıyor. Ben başka ne çıkar bilmiyorum ama o banladıklarınız <laughs> çıkmıyor. Buna ekstra da mesela birkaç şey gelmiş. Mega Godzilla'nın kıyafeti, Godzilla setlerinin tamamı burada arkadaşlar. A V M dahil. Bu yükseltilir A V M bin beş yüz puan toplayan alabilir buradan. Bir tane Scar var. Bu Scar yoktu daha önceden. Zaten bende olanların hepsi sendeki, sendeki, sendeki yazıyor arkadaşlar. Ben, yani ben bayağı bir şey çıkarmışım aslında. O kadar kötü değilmiş benim performansım. Ama tabii bunlar size kalmış. U C harcayacak arkadaşlar varsa bunları bildireyim size, hatırlatayım. Banlamayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.